Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Sen hoş geldin.
Muş'un Varto ilçesinde görev yapan Ebe Leyla İba Demir, sorumluluk bölgesindeki on dört köye giderek kadın ve çocuklara sağlık hizmeti ulaştırıyor. Varto Aile Sağlığı Merkezi'nde görev yapan Demir, en ücra köylerde yaşayan kadın ve çocukların sağlık sorunlarıyla yakından ilgileniyor. Demir, merkezdeki çalışmaların yanı sıra köyleri gezerek gebe takipleriyle çocukların aşılarını yapıyor.
E, köylerde gebe izlem, bebek aşıları, bebek izlem, çocuk izlem, on beş kırk dokuz izlem, lohusa izlem, bütün hepsini yapıyoruz. İzlemlerimizi kapı kapı geziyoruz. Eğitimlerimizi dışarıda veriyoruz. Aşılarımızı ve gebe izlemlerimizi içeride yapıyoruz.
Çekme annem, zincirini koparsın.
Görevimi çok seviyorum. Buradaki halkı çok seviyorum.
Ebe Demir, ilk görev yeri olan Varto'da on yedi yıldır sağlık hizmeti vermenin gururunu yaşadığını söyledi.
Artık aile olduk biz. Daha önceleri ortaokulda aşılarını yaptığımız çocukların şimdi çocuklarına aşı yapıyoruz. Onların Leyla ablasıyken çocukların Leyla teyzesi olduk. on yedi yıldır Varto'da fiilen görev yapıyorum. on dört köye bakıyorum. Buradaki herkesle aile gibiyiz. Herkes birbirimizi, herkesle birbirimizi tanıyoruz.
Gittiği köylerde hamile kadınlara gebelik sürecinde karşılaşacakları sorunlar ve çözüm yolları ile ilgili eğitim veren Demir, güler yüzlü hizmetiyle yöredekilerin gönlünü kazandı.
Gebelik süresince bana çok yardımcı oldu kendisi. Özellikle Miray'ın doğumunda falan. Psikolojik destek falan verdi. O yüzden kendisinden çok memnunum. Her zaman da görüşüyorum zaten. Bu gidişle herhalde daha fazla da görüşeceğiz. <laughs>